Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 25'te ne yapacağız? Kapak fotoğrafından görmüş olduğunuz gibi böyle full bir kadro ile bir maç yapacağız. Bir de ucuz bir kadroyla. Yani benim kadromun değeri şu an 10.000 TL falan yazdım ben kapak fotoğrafına ama 10.000 TL olmasa bile 10.000 TL'ye çok yakın bir kadro değerim var arkadaşlar.
It's time for this fixture to get underway.
Bilginiz olsun. Bir ara kadro değerlendirme ile ilgili videoda gelecek.
He has a crack from distance.
Onu da sizlere söyleyeyim.
Goodness me, that was close.
Dakika 3 golü yiyorduk valla. Haaland'da ilk tehlikeli atak rakipten geldi.
That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Bakalım 10.000 TL'lik kadromu 100 TL'lik kadromu arkadaşlar siz seçin.
Oh, well intercepted.
Hangisiyle daha iyi oynayacağız?
Haaland drives forward.
Hangisini tercih edersiniz?
It's opened up.
Tabii ki diğerini tercih edersiniz diyeceğim de oğlum bir dakika bir konuşturmadın lan.
Oh, and it's in. Good work there to get on the score sheet.
Bak beni var ya şu an çok sinirlendirdin.
The manager will hope that form continues.
Bir konuşturtmadın beni. Sana yapıştıracağım, bekle. Messi haydi oğlum başlayın bakalım. Ve yakında Ronaldo da belki siz bu videoyu izlerken bile şeye gelmiş olabilir transfere.
Lothar Matthäus. Well timed then. Great defending.
Neydi o? Cristiano Ronaldo.
He's headed the ball forward.
Büyük ihtimalle siz bunu izlerken transfere gelmiş olacak. Bilginiz olsun. Ortalama 1700 lira gibi fiyatı var.
Mbappe. A misplaced pass.
Modric'e geçmedi. Rodri.
Oh, that pass could have been better.
Mbappe. Onu da alalım mı almayalım mı? Bir yorumlara yazın arkadaşlar.
Lionel Messi.
Mbappe güzel pas. Hemen cevap verirsek.
Is this a goal? It's there!
Dakika 19.
The equaliser. There's a look of confidence about the team now as they've drawn level.
1-1. Güzel, Modric'le attık.
Can they get in front now? Let's take another look at that.
Modric'le bayağıdır gol atmıyorduk. Bakalım kazanan kim olacak? Evet, Mbappe.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Haaland. O güzel sıyrıldı bu arada Haaland.
Haaland drives forward.
Çok, oha çok güzel pas.
It's in from Kroos.
2-1.
Struck at such an important time here to put his team in front.
Adam bak güzel geldi ha, ben size söyleyeyim.
Fantastic goal.
Ha, gol tekrar izlettiriyorsun sandım da izlettirmedi. Şimdi ikinci gol attı ya. Şımardı, ben daha buna çok atarım hesabı ama o işler öyle işlemiyor birader bak.
Now De Bruyne.
Bak şimdi gördün mü?
And he's one-on-one with the keeper. It was one-on-one, but the goalkeeper closed him down.
Allah kahretsin ya. Bu girseydi çok güzel olacaktı. Girmedi. Luka Modric. Hadi bakalım soldan kullanalım korneri.
He's finding the player in the box.
Rodri'ye güzel.
He went for the header, but couldn't get it goalwards.
Ah be, nasıl dışarı attık onu ya. Lan nasıl dışarıya attık? Bomboş pozisyon. Bunu değerlendirmemiz gerekiyordu. Maalesef değerlendiremedik.
Kicked outfield.
Sağ tarafa doğru. Timo tek pas oynadı. Haaland. Offside yok. Haaland koşturuyor.
He's running at the opposition.
İçeride bir kişi var. Ona doğru attı da topu.
Denied by the post.
Direkten döndü. Modric. Toni Kroos.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Theo Hernandez girdi araya. Güzel. Haydi oğlum tek top. Çok güzel Messi. Mbappe Messi paslaşması. Haaland top istedi.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Pardon, Kevin De Bruyne. Bizim Haaland yedek kulübesinde şu an oturuyor. Alisson Becker.
Sol taraf Haaland.
This is Haaland.
Yerden güzel bıraktı. Eyvah, Chiellini saldı Mbappe.
He's up to full speed now.
Attırmamamız lazım 3'ü.
The shot's on. Mbappe inches away from goal.
Dışarıya. Dakika 41. Dışarıya arkadaşlar.
It'll be interesting to see how close that actually was.
Bak rakibi sevdim. Güzel oynuyor.
It looked like it was going in.
Beni zorluyor şu an. Bakalım kazanan kim olacak? Bu maçta yenilsem de yenilsem de atacağım arkadaşlar. Aradaki farkı hem göreceğiz. Yani dandik bir kadroyla mı oynamak daha iyi?
To Modric.
Bu kadroyla mı?
And he's one-on-one with the keeper.
İşte bu.
He's done it.
2-2.
Oh, we all thought that was off target, but it managed to go in by the woodwork and a great finish.
Lionel Messi. İlk yarı bitmeden eşitliği yakalamamız güzel oldu maçı çevirmemiz için ikinci yarıda. Son düdük geldi.
Great first half.
İlk yarıya beraberlikle giriyoruz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Bas abi takviyeyi. Chiellini.
Lothar Matthäus.
Matthäus, De Bruyne. Matthäus, Rodri, Kevin De Bruyne, Mbappe, Van Dijk.
Oh, confident defending.
Akıllı abi, zeki. Van Dijk varsa tehlike yok demek.
This is crisp passing.
Haaland. Sağ tarafı güzel gördü. Oradan sol tarafa.
Their passing has been so accurate.
Evet, klasik adam eksiltme taktikleri uzaklardan.
Mbappe! What a goal. The team created that chance and they finished it.
55 dakika Mbappe ile çok güzel bir gol attı.
He's scored a brace.
Ama gol tekrarı izlettirecek bir gol değildi birader. Bak sana söyleyeyim, kaşınıyorsun.
Tactical change here then.
Kaşınıyordun, bununla iyice pekiştirdin yani. Matthäus bekle.
Mbappe.
Mbappe'den Messi'ye çok güzel bir pas geldi abi.
The defence were caught out and now he's through on goal.
3-3.
Keeper ready.
3-3 Modric. İşte bu.
And they've equalised.
Dakika 60.
That's his second goal.
3-3. Güzel oldu.
Let's take another look at it. Some great teamwork set up that goal.
Bak böyle izlettireceksin. Ya da böyle atacaksın. Anladın mı? O golü izlettirmeyecektim baba. Bak zaten seni yenmek için bahane arıyorum. Tam izletmemiş olabilirsin ama izletmeye teşebbüsten seni yeneceğim.
It's a throw-in.
Gol tekrarını izletmeye yardım veya taktikten ve teşebbüsten maçı kaybetmeye karar vermiştir.
He's thrown it wide.
Hakim.
No one's going to get on the end of that cross.
Hakimi. Hakim dedik. Hakimi hemen dokundu. Matthäus.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Messi. Güzel pas mı? Rüdiger. Araya girdi abi. Theo.
Hernandez.
4'ü yemeden bu sefer biz atarsak arkadaşlar maçı çeviririz diye düşünüyorum.
Poor pass.
Tabii yemeden atarsak. Mbappe.
He's got the ball and he's in full stretch.
Alırız onu. Alırız. Alırız. Saçmaladı. Alırız abi. Rodri.
Got that ball wrong.
Alamadık abi. Bir türlü alamadık. Erling Haaland.
Pulls the trigger and Haaland scores. Well, as you can see, it was a long way out there, but he connected sweetly to put the ball in the back of the net.
Dakika 72. 4'ü yedik. Dakika 72.
And the manager's making a change here.
4'ü yedik abi şu an. Toni Kroos'un yerine Modric'i aldı o da. Biz de şöyle girelim de bari oyuncu değişikliklerimizi yapalım arkadaşlar. Bir tek solda Gvardiol değiştirmişiz. Yani Vinicius Junior oyuncuların enerjileri de Çok da kötü değil yani. O yüzden şöyle bir baktım önce. Kimi değiştireyim diye. Mbappe'nin yerine koyduk. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha şöyle 5 oldu arkadaşlar. Alexander Arnold 5.
Oh, the manager isn't messing around. He's making 4 substitutions.
oyuncu değiştirdiğimiz adam oldu. Bakalım kalan dakikalar bizlere neler gösteriyor olacak.
Lothar Matthäus.
Bol gollü çekişmeli bir karşılaşma oldu bence.
Behind, and they'll need to get something out of this attack.
Muhammed Salah şimdi oyuna girdi. Vinicius Junior şimdi oyuna girdi. Tekrardan Salah. Güzel. Rodri mükemmel bir pas.
Can he put it away? They've levelled the match.
Bu.
2 goals today from this exciting player.
Dakika 78, 4-4. Maça bak be. Ulan girer girmez daha şu koltuğa oturur oturmaz ilk maçın 4-4 gibi bir skorla devam etmesi gerçekten güzel.
Still level. Will both teams take that, or will one of them go for the win? He's putting in a player of the match performance.
Hayır. Adam var ya, enteresan bir şekilde iyi oynuyor ya.
He's found an opening. That's surely the winning goal, and what a time to score.
5-4. Yani adam çok kolay geçiyor beni. Defansı çok kolay geçiyor.
Lothar Matthäus.
Matius. Ronaldo. Kaybetme, hayır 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 hayır. Sakın kaybetme.
Pass now.
Gvardiol. 5. gol atmamız lazım.
The end of the game is approaching.
Ronaldo, Messi.
Can they rescue the result with a late, late goal?
Tekrardan Ronaldo. Tekrardan Messi'ye. Güzel pas.
Surely now.
Tekrardan Ronaldo.
Rudiger with the challenge.
Ulan araya girdi ya. 6'yı yemeyelim. 6'yı yemeyelim. Öyle bir şey yok. Dakika 90'lar.
Cristiano Ronaldo.
Hocam 5. golü yakalamamız lazım. 5. golü atmamız lazım. Casemiro. Haydi.
Thrilling game, a great lesson to all upcoming footballers on how the game should be played.
Ulan be. 5-4 yeniliyoruz arkadaşlar. Güzel maçtı.
Well, no arguments there. A great performance from a player who really is on top form.
Eline koluna sağlık diyoruz rakibe. Yani bu kadroyla böyle oynadık. Hemen ikinci kadroya geçelim. Evet, ikinci kadromuz bu şekilde arkadaşlar.
The few sets of fans are in voice for this great.
İkinci, oha, full galibiyetli bir adama denk geldik. Kadromuz bu oyunculardan oluşuyor arkadaşlar.
And this is the selection for the away side.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi yani en kötü kadrom bu. En kötü kadrom arkadaşlar. Zaten oynarken yine göreceksiniz. Djiku, Koulibaly, bakalım neler olacak arkadaşlar.
Here's Koulibaly.
Yani az önceki karşılaşmada az önceki derken arada bayağı fark var.
Careless pass there. He's darting forward.
Birkaç tane daha maç oynadım. En zevklisini sizlerle paylaşacağım derken abi bu kadroyla da yani
They could be in trouble here. To beat the keeper. A goal for Messi. Oh, a thoroughly deserved lead. He just knew that was coming.
full galibiyetli, son 5 maçı full galibiyetli bir adama denk gelmemiz bizi birazcık zora sokacak gibi bakalım.
Now it's Pogba.
John Duran. Kerem'e ulan geçtiydi top ya.
Buffon's got it.
Buffon. O Buffon falan var abi adamda, baksana.
Oh, poor pass.
Dinozor. Ya bu adam dinozor yani. En-Nesyri, John Duran, Kerem Aktürkoğlu. Kerem arkadan müdahale, serbest vuruş.
Clumsy challenge.
Dakika 14. Arda Güler topun gerisinde. Eşitliği yakalarsak Arda ile güzel olur. Arda Güler
He's played the free kick into the box.
farklı şekilde avuta gidiyor.
That's into the side netting. Goal kick.
Alkışla. Adam şu an beni kesin yeneceğini göze kestirdi arkadaşlar. O yüzden böyle emojiler bilmem neler.
This is Haaland.
Bakalım ne olacak. Ama çok hafif alma kardeş, ben sana söyleyeyim.
An accurate pass.
Genelde böyle hafif aldığın zaman çakarlar. Dikkat et. Ayağından çok güzel aldı.
Koulibaly with the tackle.
Kim o?
Vallahi mükemmel aldı ha.
Misplaced pass.
En-Nesyri'den John Duran'a geçmedi. Yani en kötü kadrom dediğim bir Fenerbahçe kadrosu.
An expert tackle.
Dikkat ettiyseniz arkadaşlar. Bende başka kadro yok zaten. Elimdeki oyuncuların en kötüsü bu.
Arda Güler.
Yani kötü derken en düşük genlisi. Yani bu kadroyu 100 TL'ye 200 TL gibi bir rakama yapabilirsiniz arkadaşlar.
He did really well there.
Yani bunlar oyunda olan adamlar.
Moving it nicely.
Bu arada mükemmel pas En-Nesyri 1-1.
Surely now. They've levelled the match.
Dakikaya dikkatinizi çekerim.
Manager will be pleased with getting back into this game and hope they can grab another goal.
Güzel. Eşitliği yakalamamız güzel oldu.
He's played it long.
Bu kadromu o kadromu arkadaşlar. Tercihinizi yapın. Tabii maç bitsin. Maç bittikten sonra da tercihinizi yapabilirsiniz.
Well there.
Güzel pas En-Nesyri.
He's up to full speed now.
2 mi geliyor?
And he's cleared the defence, but can he finish it?
Yusuf En-Nesyri. Ah ulan be. Şu ikinciyi atsaydık çok güzel olacaktı ama maalesef.
Oh, he saved it.
Arda Güler internet bir sal. Arda Güler.
He's hit that corner long.
Kullandık korneri. Pogba var orada.
A missed opportunity, a poor header.
Dışarıya. Pogba'nın yerine ve Koulibaly'nin yerine koyacak adam yok arkadaşlar. En kötü kadrom bu şekilde. O yüzden
A long kick from the goalkeeper.
bakalım neler olacak. Adam bizi parçalayacak gibi duruyor ama buna izin vermeyeceğiz.
Lovely passing here.
Yani Koulibaly'yi niye koydum? Koyacak başka adam yok. En kötü defansım Koulibaly.
Good distribution.
Yani en kötü derken en düşük 2 mi geliyor diyecektim ulan be.
He's got the goal in his sights. Another brilliant save.
İlk yarı var ya 2-1 öne geçseydik güzel olacaktı.
Defending there. Well, the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
Dışarıya. Elimdeki en düşük genli defans Koulibaly arkadaşlar.
Goal kick.
O yüzden Koulibaly'yi koydum.
We're at the halfway.
Hani oraya gidip de Van Dijk'ı falan Chiellini'yi koymadım yani. Hani elimdeki en düşük kadro ile en yüksek kadro arasındaki farkı sizlere göstermeye çalışacağız bu videoda.
A long distance pass. Regains possession.
Haaland. Siz de tercihinizi yapın arkadaşlar. 100 TL'lik kadromu, 10.000 TL'lik kadromu. Yani benim kadrom da şu an nereden baksan 10.000 TL civarında vardır.
Haaland shoots.
Uzaklardan bir şut dışarıya.
He's hit it too high. The keeper can give a sigh of relief.
Onun bir açıklaması, bir videosu gelir arkadaşlar bir ara. Kadro değerleri hakkında. Evet, sağ tarafa doğru.
The keeper hits the goal kick long.
Semedo. Semedo'dan En-Nesyri, kaleci kaleyi terk etti.
En-Nesyri with the ball.
Vazgeçti, geri gitti ama John Duran işte bu.
And that was a brilliant header there.
Dakika 57.
No chance for the keeper. Well, this player really is exceptional in the air.
2-1.
And there's no surprise there. The ball ended up firmly in the back of the net.
Ulan full galibiyetli, full efsanevi yükseltilmiş full kadroya karşı bu kadroyla 2-1 öndeyiz.
Hakimi.
Adamın son 5 maçı da full galibiyetti bu arada.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Lionel Messi, Semedo mükemmelsin oğlum.
Strong tackle.
Pogba, Casemiro, Djiku.
Ah, quality defending there.
Djiku'yu siz görmediniz değil mi bu arada?
Finds his teammate.
Kevin De Bruyne, Ferdi Kadıoğlu,
Oh, that's great determination.
Jhon Duran kaptırdı. Hakimi. Kim o? Ulan helal olsun ha. Çok güzel aldı topu.
Confident pass.
Kerem. Kerem yerden En-Nesyri. Abi En-Nesyri hala gerçekteki gibi. Saçma sapan oyununa devam ediyor.
Good defending.
Altay kalede bu arada. Altay Bayındır. Ferdi Kadıoğlu. Saat. Ben az önce oyuncu değiştirdim değil mi yanlışlıkla? Değiştirmeyecektik. Onu unuttuk.
Oh, confident defending.
Bastım herhalde yanlışlıkla az önce.
He misjudged the pass.
Rodri. Aynen Rodri girmiş oyuna. Jhon Duran.
Chiellini with a tackle. Oh, we've seen some big...
Jhon Duran mükemmel pozisyon.
He gets the goal.
Dakika 78 3-1.
He's scored a brace.
Güzel. Bu maç buradan dönmez, ben size söyleyeyim. 4'ü atarız. Belki 2'yi yeriz. Belki 3'ü de yeriz. Derken <laughs> adam oyunu terk etti arkadaşlar. Evet, son 5 maçı full galibiyetli takımı 100 TL'lik kadroyla yendik ama 10.000 TL'lik kadroyla arkadaşlar maçı 5-4 kaybettik. Siz tercihinizi yapın. Hangi kadro sizin için mesela hangisini tercih ederdiniz onu yorumlarda muhakkak yazın arkadaşlar. Kadro neye göre hesaplanır onu da isterseniz bir gün videosunu çekerim. Veya sizlerden bir fotoğraf isterim. Kadronuzun fotoğrafını isterim. Kadronuzun piyasa değerine, fiyatına bir bakarız yani hep. Kadroda kimler var? Kadro inceleme değil de kadro fiyatı inceleme gibi bir şey olur. Kadro değeri incelemesi gibi bir şey olur. Onu da belki yapabiliriz. Evet, bugünlük bu kadardı. Tercihinizi yorumlarda bekliyoruz. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.